Nasıl oyun oynarsan gerçek hayatta da öyle birisisin. Evet, bunun kulakta ne kadar clickbait gibi çınladığını biliyorum. İlk duyduğumda bende de öyle bir yankı uyandırmıştı. Ama bu videoda bu bilgiyle yaşantımıza gerçekten pozitif etkiler bırakabilir miyiz, bunu konuşmak istiyorum. Herkese selam, ben Berk. Evet, ilk defa Battlefield değil de Berk. Çünkü kanalın 2 yıllık tarihinde ilk defa yazdığım bir metin olmadan tamamen aklıma takılan bir olayı sohbet şeklinde videoya dönüştürüyorum. Bu fikir de öyle üzerine çokça düşündüğüm bir şey değil. Aksine hadi şimdi ses kaydını açıp bu konu üzerine bir sohbet edeyim diye ortaya çıktı. Aslında bu video aynı zamanda kanala neden tutarlı bir zaman aralığında video çekemediğime de ışık tutuyor. Son birkaç yılda eskiden olmadığım şekilde davranmayı huy edindim. Eskiden başladığım her şeyi bitirebilen, bitirmek için çabalayan birisiydim. Şimdilerde sadece internette serial starter denen, yani her şeye bir hevesle başlayıp sonrasında verdiğim dikkatin azalarak bitmesi sonucu yarım bıraktığım bir personaya sahibim. En azından bunu fark edene kadar öyleydim. Bu durum hem sosyal ilişkilerimi, hem oynadığım oyunları, hem izlediğim dizi serilerini, hatta YouTube gibi işim gördüğüm yeri bile etkiledi. Yani anlayacağınız bu durumun uzun vadede en azından bana olan etkilerinin çok da olumlu olduğunu söyleyemem. Bence şu anda bunun en güzel tarafı bu huyumu görmek için oyunları turnusol olarak kullanmayı keşfetmem. Peki kendi kişiliğimi analiz etmek için nasıl oyunları turnusol şeklinde kullandım? Kendimi sürekli yeni çıkan şeylere odaklanır, mevcutta yaptığım şeye atfettiğim değeri azaltır şekilde buldum. Steam kütüphanemde satın alıp oynamadığım onlarca oyunu gördüm ve bunları neden oynamadım diye sordum. Sonrasında üzerine biraz düşündükten sonra Serial Starter kişilik özelliğine sahip olduğumu fark ettim ve bu hiç iyi bir şey değil. Yani kendi tecrübemden örnek vermek gerekirse 3 yıl önce ön siparişte alıp çıkmasını deliler gibi beklediğim Baldur's Gate 3 3 Ağustos'ta çıktı. Hemen de indirip oynamaya başladım. Her akşam işten gelip 2-3 saat boyunca oynuyordum ve çok eğleniyordum. Ama bu 2 hafta sürdü çünkü 2 hafta sonra 23 Ağustos'ta çokça beklediğim Blasphemous 2 de çıkış yaptı. Bu 2 haftalık süre zarfında Baldur's Gate'e girdiğim o heves zaten azalarak kaybolma eşiğine gelmişti. Çünkü artık Baldur's Gate 3'ün neye benzediğini biliyordum. Bitirmiş olmasam bile oynamıştım işte. Şimdi yeni çıkmış olanın, yani Blasphemous 2'nin zamanıydı. 23 Ağustos'ta Baldur's Gate'e ekip başladığım Blasphemous da 2 hafta sonra, yani 6 Eylül'de bitirmeden bizim Todd Howard'ın da deyişiyle uzay Skyrim'i olan Starfield'ın çıkışına kurban ettim. 23 Ağustos'ta Baldur's Gate'e ekip başladığım Blasphemous'ı da 2 hafta sonra 6 Eylül'de çıkan Starfield'da da 1,5 hafta oynadıktan sonra ara verip 19 Eylül'de yeni çıkmış olan Lies of P'ye başladım.
Tahmin edersiniz, onu da bir hafta oynadıktan sonra Cyberpunk Phantom Liberty'nin 23 Eylül'deki çıkışıyla bıraktım. E artık onu da bitirmişsindir diyorsan ne yazık ki bitiremedim. Çünkü 10 gün sonra Assassin's Creed Mirage çıktı. Gördüğünüz gibi zaten örneği fazlasıyla uzattım ama son zamanlarda serial starter olduğumu fark edip onu yok etmeye karar vermemi sağlayan zinciri rahat anlatabilmek istedim. Aynı şekilde başka yerlerde de bu özelliği taşıyordum. Mesela lisedeyken gitar çalardım. Beni çok rahatlatırdı ve mutlu ederdi. Sonrasında gitarımı satmıştım ve 10 yıldan fazladır elime gitar almadım. Geçen sene tekrardan bir heves edip bir gitar aldım. Eskiden çaldığım şeyleri hatırlayıp birkaç egzersiz yapıp çalmaya tekrar başladım ama bir süredir onu tozlanmaya bırakmış durumdayım. Yine aynı şekilde büyük bir hevesle fotoğraf çekmeye başladım. Başlarda çok eğlenmeme rağmen sonralarda hevesim gitgide azaldı ve onu da bıraktım. Yıl bazlı baktığımızda YouTube'a yaptığım videoların sayısından bile bu sonuç çıkıyor. 2022 yılında 21 tane video yapıp yayınlamışım. 2023'te bu sayı 16 ve 2024'te sadece bir tane. Bu da bu videoyu 2024'ün ikinci videosu yapar. Ve ben bu videoyu Temmuz ayında yapıyorum, yani yılın ikinci yarısında. Fakat bu yılki hedefim kendimin en verimli zamanından daha verimli bitirmek. Bu da bu yılı en az 22 video ile kapatmam gerek demek oluyor. Bütün bunları fark ettikten sonra neden böyle olduğunu düşündüm. Neden başladığım her şeyi yarım bırakıyordum ki? Bunun benim için en büyük sebebinin bir şeyleri kaçırma korkusu olduğunu fark ettim sonra. Bir oyun mu çıktı? Mutlaka çıktığı zaman oynamalıydım. Bir dizi mi çıktı? Mutlaka herkes konuşurken izlemeliydim. Gündemde ne varsa onu yaşamalıydım. Gündem. Evet. Beni başladığım şeyi tamamlayamadan başka bir şeyin içine çeken, güncel şeylere bakmazsam hayatı kaçıracağımı düşündüren o gündem. Peki gerçekten öyle mi? Gündemi takip etmeden sadece o an canımızın istediği için güncel olandan kopup güncel olmayana dönsek daha mı kötü hissederdik? Kendime sorduğum sorulardan bazıları bunlardı ve cevabı tabii ki kocaman bir hayır. Bir oyun yeni çıktı diye elindekini bırakıp onu oynamak istersen bu senin tercihin. Ama sonrasında bu tercihin seni rahatsız etmeye başlıyorsa kendin için yanlış tercihler yapıyorsun demektir. İşte olay da bu, rahatsız hissetmek. Eğer hiçbir şeyi tamamlamamaya rağmen sürekli yeni çıkan şeylere bakmaktan mutluysan ve rahatsızlık duymuyorsan bu da deminkinin tam tersi olacak şekilde kendin için doğru karardır belli ki. Çünkü insanların hiçbirisi aynı çizgi üzerinden giden varlıklar değil. Herkesin düşünce yapısı, zevk aldığı şey farklı. Ben bir oyunun dünyasına kendimi kaptırmaktan haz duyuyorsam bir başkası aynı oyunun dünyasında neler olup bittiğini zerre umursamadan kendince keyif alabilir. Yani bu tamamen kişisel ve değişken bir durum. Benim doğamda işimi tamamlamaktan haz duymak olduğu için bunun tersinde olduğum durum beni uzunca süredir rahatsız ediyordu. Sonunda neden kaynaklandığını buldum ve güncelliğimi kaybetmeyi göze alarak geriye dönüp yarım bıraktıklarımı bitirmeye başladım. Önce Cyberpunk Phantom Liberty'ye döndüm. Tüm odağımı vererek oynadım. Ana oyunda yaptığım gibi günde 2-3 saat tam odaklı bir şekilde oynuyordum. Bu da haftada ortalama 15 saat eder.
Ben Cyberpunk DLC'sini oynarken Elden Ring DLC'si çıktı. Ki Souls oyunlarına ve Elden Ring'e olan sevgim çok farklı bir boyuttadır. Ama kendi alışkanlıklarımla ilgili bir mücadele verdiğim için Cyberpunk Phantom Liberty'yi tam odaklı bir şekilde oynadım. Aynı eskiden Skyrim'de yaptığım gibi gidilebilecek her yere gittim, konuşabileceğim herkesle konuştum. Bana verecek görevi olan herkesin de görevini yaptım. Bir nevi akşamları eve geldiğimde İzmir'de değil Night City'de yaşıyordum. Bu hissi ne kadar özlediğimi kelimelerle ifade edemeyebilirim. Nihayetinde tüm sonlarını da oynayarak dünyasında gezmekten büyük keyif aldığım, güzel yazılmış karakterleriyle bağ kurduğum Cyberpunk Phantom Liberty'yi bitirip o dünyada tanıdığım herkese başka bir oynayışımda tekrar görüşmek üzere veda ettim. Hem de oyundaki bütün başarımları toplayarak. CD Projekt Red'in Witcher 1'den Cyberpunk'a bütün ana oyunlarını bitiren birisiyim. Yarattıkları karakterler her zaman bana geçmiştir ve derinliklerini hissetmişimdir o dünyalarda gezerken. O yüzden Cyberpunk'ı bitirmek için yine yakın bir tat almak için yeni jenerasyon güncellemesinden sonra hiç oynamadığım ve daha öncesinde oyunu hikaye ve kılıç zorluğunda başlayıp oyunun geri kalan %90'ını ölüm marşında bitirmeme rağmen Steam'deki şu ölüm marşında bitirme başarımını alamamıştım. Çünkü oyunu baştan sona zorluğu hiç değiştirmeden bitirmen gerekiyordu. Ben de bunu hatırladım ve Witcher 3'e bu sefer oyunun en başından ölüm marşını seçip tekrar başladım ve sonuç olarak yine haftada 15 saat oynayıp amacıma ulaşarak bitirdim. O çok istediğim başarımı da kazandım. Bu arada söylemem gerekiyor ki Witcher'ın yeni jenerasyon update'i çok çok iyi gözüküyor. Henüz geçen sene yarım bıraktığım diğer oyunları bitirmek üzere geri dönmedim. Ama geçen seneden çok daha kararlı bir personada tıpkı eskisi gibi olabilmek bana çok iyi hissettiriyor. Demin saydığım oyun deneyimlerinden sonra fotoğraf hobimi geliştirmek için profesyonel bir fotoğraf makinesi almak için para biriktirmeye başladım. Satmayı düşündüğüm gitarı da sahiplenip yıllardır çalmak istediğim şarkıların provalarını yaparak çalmaya başladım. Ne yaşarsam yaşayayım orada istediğim bir şey varsa onun peşinden gitmekten vazgeçmemem gerektiğini hatırlatması için Guts'ın boynunda taşıdığı Brand of Sacrifice'ı dövme olarak taşımak istiyordum ben de boynumda. Bu uyanıştan sonra onu da yaptırdım. Fulya'cığım ellerine sağlık tekrardan. Her şeyi yarım bırakan, maymun iştahlı ve sürekli güncel olanı takip etmeye çalışan Berk'ten eskisi gibi yeni bir şey çıksa bile yaptığı şeyden keyif almayı bilen ve tamamlayan, daha da ilerisini arzulayan Berk'e geçmeme sebep olan bir şeyi nasıl yapıyorsan hayatında öyle yaşarsın mottosuna borcum çok büyük. O yüzden bu motto ile ilgili bir tasarım yapmaya başladım. Yakında yeni bir dövmem oluyor. Video boyunca hep geçmiş zamandan bahsettim. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde ruh halim yüzeysel şekilde böyleydi. Şimdiden bahsedecek olursam da Elden Ring'in Shadow of the Erdtree DLC'sini bitirdim ve Elden Ring'i DLC'siyle birlikte tekrar bitiriyorum. Cyberpunk'taki Samurai grubunun şarkılarını gitarla provalıyorum. Belki bir gün onları da kaydedip kanala cover olarak yüklerim. Gelecekteki planlarımdan bahsetmem gerekirse de bu yılın kanalın en aktif yılı olduğundan emin olacağım. Kendime tekrardan gelmek için kendimle yüzleşip meydan okumam gerekti. Bunu yapmanın en kolay yolu da oyunlardan geçiyordu. Büyük sonuçlar almak için önce küçüklerden başlamak gerekiyor.
Bazen sadece kaybolmuş hissediyoruz. Benim kendi yaşantımı daha iyi bir noktaya çekmek için uyguladığım küçük yöntemler bu şekildeydi. Çünkü bir şeyi nasıl yaparsan diğer şeyleri de öyle yapıyorsun. Umarım bu videonun sizler için de pozitif bir etkisi olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Gününüz muhteşem geçsin. Sonra görüşürüz.